Bunun kıraatında bulunan sırları ve nurları ancak Allah Teala bilebilir. Bunu okumakla elde edilecek ilahi medetlerin, Rabbani fetihlerin hakikatini ancak Allah Teala bilebilir. İhlas ile okumaya devam eden kişinin gönlü açık, işi kolay olur. Allah Teala'nın korumasıyla bu kişi görünür görünmez bütün afet, bela, hastalıklardan korunur. Bütün düşmanlarına galip olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin himmetleriyle, Allah Teala'nın aynı inayetleriyle her işinde gözetilir ve desteklenir. İki sayfada bu saat. Allahümme salli ala men minhu şekkatil esfârda. Amin. Bu mübarek salavat-ı şerife. Yani Delail-i Hayrat okusan, Delail-i Hayrat çok tabii büyük falan. Delail-i Hayrat'ı 2000 kere hatmetmekten eftal. Halbuki çok da uzun değil. Kaç dakikada okudum onu şimdi? İki sürdü mü? Yani işte 2 dakika. 2 dakika. Delail'i 1,5 saatte hatmedersin en hızlı okusan. 2000 delail. Düşün kaç saate gidiyor? E burada bir kereyle okuduk onu.